Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde düzlem şekil değiştirme hali için Mohr dairesini konuşacağız. Eğer düzlem gerilme hali için Mohr dairesi dersimizi izlemediyseniz öncelikle o dersi izlemenizi öneririm. Çünkü Mohr dairesinin ne olduğunu, esaslarını orada daha detaylı anlatıyoruz. Burada da yine bir tekrar yapmak, yapmak gerekirse Mohr dairesi arkadaşlar gerilme dönüşümlerini ve düzlem şekil değiştirme dönüşümlerini kolay yapabilmek için bir geometrik oyun. Genelde öğrencimiz Mohr dairesini sevmiyor. Çünkü genelde kanı şu, Mohr dairesi tam olarak ölçekli çizilmezse cevap yanlış olur. Tamamen grafik okumaya dayalı bir metottur filan gibi düşünülüyor. Aslında yani ölçekli çizilse tabii çok daha iyi olur. İdeali ölçekli çizip ölçekli çalışmak ama Mohr dairesini sembolik olarak da çizebilirsiniz. Bunu gerilme dönüşüm denklemleri için Mohr dairesi dersinde de anlatıyorum. O dersi izleyiniz mutlaka. Yani bu daireyi illa buradaki ölçeklere, işte buradaki değerlere uygun çizmeniz gerekmiyor. Bir bozuk para yardımıyla ya da bir kağıt bardağın altıyla ya da tersiyle, ağzıyla rahatlıkla çizip üstünde oynamalar yapabilirsiniz. Ve de gerilme dönüşümlerini ve düzlem şekil değiştirme dönüşümlerini çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir platform sunar size. Gerilme için, gerilme dönüşümü için Mohr dairesine göre farklılıkları neler? Arkadaşlar hatırlayınız, gerilme dönüşümü için yatay eksen sigma'yı gösteriyordu. Burada yatay eksen epsilon'u gösteriyor. Düşey eksen kayma gerilmesini gösteriyordu. Tau'yu gösteriyordu. Burada arkadaşlar kayma birim şekil değiştirmenin yarısını gösteriyor. Dikkat ediniz. Genelde hata buradan yapılıyor. Yoksa öğrencimiz pozitif x ekseninin sağa, pozitif y ekseninin aşağıya doğru baktığını hatırlıyor genelde. Ama kayma birim şekil değiştirmesiyle kayma gerilmesi arasındaki bu bölü iki farkı hatırlayamıyor. Genelde hata da buradan oluyor. Hatırlasa dahi gerçek problemle bu geometrik oyun arasında geçişler yaparken bu bölü ikiyi ya da gerekirse çarpı ikiyi unutarak iki kat küçük ya da iki kat büyük sonuçlar buluyor. Şimdi arkadaşlar Mohr dairesinin merkezi aynen sigma x artı sigma y bölü iki ile gerilme için hesapladığınız gibi burada da epsilon x artı epsilon y bölü iki ile hesaplanıyor. Ve de dairenin merkezi her zaman x ekseninin üzerindedir. Yani dairenin merkezinin gamma bölü iki değeri sıfırdır.
Bu, bununla ilgili başka söylenecek hiçbir şey yok. Bir örnekte buyurun çalışalım. Anlamadığımız yerleri işaretleyelim. Bir noktadaki şekil değiştirme bileşenleri epsilon x eşittir dokuz yüz mikro. Hatırlamıyorum daha önceden böyle bir operatör kullandık mı? Belki de bu operatörü ilk defa görüyorsunuz. Tanıtayım soruyu okuduktan sonra. Epsilon y eşittir eksi yüz mikro ve gamma x y eşittir altı yüz mikro olarak biliniyor. Mohr dairesini kullanarak asal şekil değiştirmeleri ve maksimum kayma şekil değişimini belirleyip yönlenmiş elemanlar üzerinde gösteriniz. Arkadaşlar mikro bir birim değildir. Mikrometre ile karıştırılır. Mikro bir operatördür ve çarpı on üzeri eksi altının başka bir yazım biçimidir. Yani mikroyu gördüğünüz yerde sol tarafındaki ifadeyi on üzeri eksi altı ile küçülteceksiniz. Bu kadar. Daha sevimli bir yazım formu, başka bir şey değil. Yani birim şekil değiştirme boyutsuzdur. Yanına mikro koyunca boyutlu olmuyor. dokuz yüz çarpı on üzeri eksi altı diyecekmiş, dokuz yüz mikro demiş. Budur yani. Peki şimdi Mohr dairesini çizelim arkadaşlar. Mohr dairesini çizmek için önce merkezini belirlemek lazım. Merkezi dediğimiz gibi epsilon x artı epsilon y bölü ikide. dokuz yüz artı eksi yüz bölü iki dört yüz mikro edecektir. E tabi gamma bölü iki değeri de sıfır. O yüzden direkt merkezi dört yüze sıfır diye işaretleyebilirsiniz. Ve de bir tane nokta, bir tane nokta dediğiniz arkadaşlar kendinize bir referans ekseni alacaksınız. Yani referans ekseni şu demek, gerilme için Mohr dairesini anlatırken de söyledik bunu. Şu anda bulunduğunuz noktayı seçeceksiniz. Epsilon x, x eksenini mi referans alıyorsunuz? Bu şu demek oluyor. Daha sonra istediğiniz düzlemlere x eksenini döndürerek gideceksiniz. Ya da referans olarak y düzlemini mi alıyorsunuz? İstediğiniz düzleme y eksenini döndürerek gideceksiniz. Buyurun x eksenini referans alalım. dokuz yüze altı yüz yani epsilon ve kayma gerilmesini seçerek noktamızı işaretleyelim. Noktayı işaretlerken şunu unutmuyoruz. Burası gamayı göstermiyor. Gama bölü ikiyi gösteriyor. O yüzden dokuz yüze altı yüz yerine burada grafik ortamda dokuz yüze üç yüz işaretlenecektir. Burayı işaretlediniz. Şimdi rahatlıkla şuraya pergeli koyup şu kadar açıp Mohr dairesini çizebilirsiniz. Hocam pergeli unuttum, pergelim falan yok. Sorun olur mu? Olmaz. Hiç merkezi falan işaretlemeden bir tane daire çiz. Bu dairenin merkezini daha sonra işaretle, de ki burası dört yüze sıfırdır. Nok- bir tane de nokta işaretle, de ki bu noktada dokuz yüze üç yüzdür. Bunların grafik olarak çok hassas olması gerekmiyor. Sorun değil.
Evet, şimdi merkezi işaretlediniz, Mohr dairesini çizdiniz. Asal şekil değiştirmeleri soruyor. Asal şekil değiştirmeler arkadaşlar epsilon bir ile epsilon iki. Eğer ölçekli bir Mohr daireniz olsa grafik olarak şu mesafenin ne kadar olduğunu okuyup ölçekle düzeltip söyleyebilirdiniz rahatlıkla. Ama biraz analitik oyun da oynayabilirsiniz burada. Hiçbir sorun yok. Şurası Mohr dairesinin yarıçapı, öyle değil mi? Peki ben şu merkeze Mohr dairesinin yarıçapını bulduktan sonra merkez dört yüzde atıyorum. dört yüze yarıçapı da eklesem epsilon biri bulmaz mıyım? Ya da dört yüzden yarıçapı çıkarsam epsilon ikiyi bulmaz mıyım? Evet. Yarıçapı nasıl bulacağım? Arkadaşlar beş yüzün karesi artı şurası üç yüz değil mi? üç yüzün karesinin karekökü yarıçapı verir. Burada da yapılan iş budur. beş yüzün karesi artı üç yüzün karesinin karekökü. Cevap beş yüz seksen üç mikro çıkıyor. Yani şu yarıçap beş yüz seksen üç mikro. O zaman beş yüze beş yüz seksen üç, pardon dört yüze beş yüz seksen üç mikroyu eklerseniz ne yapar? dokuz yüz seksen üç mikro yapar ki epsilon biri dokuz yüz seksen üç mikro bulursunuz. dört yüzden, merkez dört yüzde çünkü, beş yüz seksen üçü çıkarırsanız da şurayı epsilon ikiyi eksi yüz seksen üç mikro bulursunuz. Bakın hiç ölçüm falan yapmıyorum. Buradan şu anlaşılacak. Aslında bu Mohr dairesini çok ölçekli, güzel çizmem falan gerekmezdi. Sadece temsili olarak da çizebilirdim. Epsilon bir ve epsilon ikiyi bulduk. Maksimum kayma şekil değişimini belirleyelim. Arkadaşlar maksimum kayma şekil değişimini belirlemek için işlem yapmak gerekmiyor. Maksimum, yani şöyle belirleyebilirsiniz. Şurada yarıçap ne kadar? beş yüz seksen üç mü? Yarıçapı beş yüz seksen üç buldunuz. Şimdi maksimum kayma şekil değiştirmesi şurası değil mi? E yarıçap beş yüz seksen üç ise şu değer de beş yüz seksen üç değil midir? Bu değer beş yüz seksen üçtür, doğrudur. Şurası, şu mesafe. Ama derseniz ki hocam en büyük kayma birim şekil değiştirmesi olan gamma bir beş yüz seksen üçtür derseniz hata yaparsınız. Neden? Çünkü unutmayın bu grafik gamma bölü ikiyi gösteriyor. Yani beş yüz seksen üç bulmanız gereken kayma birim şekil değiştirmesinin yarısıdır. O yüzden bunu iki ile çarpmanız lazım. iki ile çarparsanız bin yüz altmış altı mikro bulursunuz arkadaşlar. En küçüğü içinde eksi beş yüz seksen üçü iki ile çarpacaksınız. O yüzden Gamma en büyük ve en küçük kayma birim şekil değiştirmeleri artı eksi bin yüz altmış altı mikro şeklinde gösterilmiştir. Bu örnekte bu değerleri bulmak için alternatif yollar sunulmuş. Yani sunulan yollardan bir tanesi şu. Epsilon birden epsilon ikiyi çıkarayım ve ikiye böleyim. Yani kısaca şurayı bulayım diyor. Aynı şey yani bizim yaptığımızla. Buraları inceleyiniz. Farklı şeyler yapılmıyor burada. Evet, herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Son derece basit. Şimdi yönlenmiş elemanlar üstünde gösteriniz kısmı kaldı. Yönlenmiş eleman deyince gerilme dersimizi izleyenler herhalde hatırlayacaktır. Bakın şöyle iki tane hal çiziyoruz. Çünkü bize iki hal sormuştu. Hallerden birisi şu, asal şekil değiştirme hali. Diğeri de kayma birim şekil değiştirmesinin en büyük olduğu hal. Asal birim şekil değiştirmesi halinde arkadaşlar hatırlayın, onu söylemeyi unuttum mu bilmiyorum. Gerilme dersinde anlatmıştım ama bakın epsilon bir ve epsilon ikinin olduğu düzlemlerde asal şekil değiştirme, birim şekil değiştirme düzlemlerinde kayma birim şekil değiştirmesinin değeri sıfırdır arkadaşlar. O yüzden şöyle bir eleman çiziyorsunuz. Bu elemanda epsilon bir şekil değiştirmesi var. Bir düzleminde, yani on beş nokta beş derece döndüğünüz düzlemde, bu dereceleri nasıl bulacağız konuşacağız şimdi. dokuz yüz seksen üç mikro bulmuştunuz. Eğer bu doksan derece daha döndürürseniz eksi yüz seksen üç mikro bulmuştunuz. Hatırlayalım. dokuz yüz seksen üçe eksi yüz seksen üç. Peki şu anda epsilon x'in dokuz yüz mikro, epsilon y'nin eksi yüz mikro, gamma x y'nin de altı yüz mikro olduğu bir düzlemdeyim. Bu düzlemin neresi olduğunu x eksenini referans alarak işaretledim buraya. Buradayım. Peki ben epsilon x'in, madem x eksenini referans alarak işaretledin, şimdi epsilon x'in dokuz yüz seksen üç mikro olduğu yere nasıl gideceksin? Nasıl gideceğiz? Şu açıyı hesaplayıp yarısını bularak. Hatırlayınız, gerilme için Mohr çemberinde de Mohr çemberindeki iki kat dönüş gerçek problemdeki bir kat dönüşe denk geliyordu. Onu belki bu derste söylemeyi unutmuş olabilirim ama diğer gerilme dersinde söylediğimi hatırlıyorum. Peki şu açıyı hesaplayalım. Bu açıyı nasıl hesaplayacaksınız? Şöyle hesaplarız. Şu karşısı üç yüz değil mi?
üç yüz bölü beş yüz, yani tanjantı üç yüz bölü beş yüz eden açı. Burada da yapılan şey odur. altı yüz bölü bin yapılmıştır burada. Tanjantı üç yüz bölü beş yüz eden açı otuz bir derecedir. Ama iki teta P bir otuz bir derecedir. Dikkat ediniz. Yani on beş nokta beş derecedir aslında yapmanız gereken dönüş. Pozitif yönde dönüş yapacaksınız. Yani ben x eksenini pozitif on beş nokta beş derece döndürürsem epsilon x'in dokuz yüz seksen üç mikro olduğu bir düzleme ulaşırım. Burada yapılan işte budur. X ekseni on beş nokta beş derece döndürerek başka bir x üssü ekseni bulunmuştur. Ve ona bağlı olarak y üssü ekseni bulunmuştur. İşte x üssündeki, x üssündeki epsilon dokuz yüz seksen üç mikrodur. doksan derece daha döndürürseniz bunu eksi yüz seksen üçe ulaşırsınız. Peki en büyük kayma bu şekil değiştirmesini nasıl göstereceksiniz? Arkadaşlar onu da en büyük kayma şekil değiştirmesini bin yüz altmış altı mikro bulmuştunuz. Peki hangi doğrultuda? Şuradaki iki teta s açısını hesaplamanız gerekiyor. Bu hesabı arkadaşlar kendiniz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü iki teta s açısı da karşısı bölü komşusu, yani bu sefer beş yüz bölü üç yüz tanjantı olan açıyı bulacaksınız ve onu ikiye böleceksiniz. Bu kadar. Yalnız onu söylemedik. Şu açı arkadaşlar pozitifti. Yani saat yönünün tersineydi. Ama bulunduğunuz yerden kayma birim şekil değiştirmesinin en büyük olduğu düzleme gitmek için saat ters yönüne dönüş yapacaksınız. Negatif açıyla döneceksiniz. O yüzden buradaki çizdiğiniz grafikte de x eksenini negatif yönde gerektiği kadar dönmüş ki bu yirmi dokuz nokta beş derece gerektiği kadar dönmüş olarak çizeceksiniz. Ve de burada pozitif bir kayma birim şekil değiştirmesi var. Pozitif kayma birim şekil değiştirmesi çizeceksiniz. Yani daralan bir açı çizeceksiniz. Böylelikle bir şema üretebilirsiniz. dört yüz mikro. E, bu, bu arada şeydeki yani en büyük kayma birim şekil değiştirmesinin olduğu düzlemde aynı gerilme dersinde söyledim. Hatırlayalım şu çemberden. Asal birim şekil değiştirmelerin olduğu düzlemde kayma birim şekil değiştirme sıfırdır, doğrudur ama en büyük kayma birim şekil değiştirmesinin olduğu düzlemde epsilon x ve epsilon y sıfır değildir arkadaşlar. Ne kadardır? Merkez kadar. Merkezi ne buldunuz? dört yüz bulmuştunuz.
Burada da buradaki cismi çizerken bin yüz altmış altı mikro kayma birim şekil değiştirmesine uğramış ama dört yüz mikro her iki yönde de uzamış şekilde çizmelisiniz. Evet, peki gerçek en büyük kayma birim şekil değiştirmesi? Gerçek en büyük kayma birim şekil değiştirmesi için önce Z doğrultusundaki birim şekil değiştirmeyi bulmak lazım. Onun için de geçen dersimizde bir formül çıkarmıştık arkadaşlar, hatırlayınız. Şöyle eksi Poisson oranı bölü bir eksi Poisson oranı çarpı epsilon x artı epsilon y diye. Buradan eksi üç yüz kırk üç mikro buluyorsunuz. Demek ki en büyük gerçek kayma şekil değiştirmesi, yani düzlem içi, sizin az önce bulduğunuz, hocam bu işin gerçeği yalanı mı var? Şu arkadaşlar bulduğunuz en büyük kayma birim şekil değiştirmesi diye bulup buraya yazdığınız birim şekil değiştirme düzlem içi kayma birim şekil değiştirmesi. Yani X Y düzlemi e, ve de bu düzlem döndürülerek oluşturulan düzlemlerde oluşan kayma, en büyük kayma birim şekil değiştirmesi. İşin içine Z'yi de kattığınız zaman epsilon Z'yi eksi üç yüz kırk üç mikro hesaplayarak en büyük gerçek kayma birim şekil değiştirmesinin bulduğunuz cebrik olarak en büyük epsilon, o dokuz yüz seksen üç, en küçük epsilondan çıkararak o da eksi üç yüz kırk üç, bin üç yüz yirmi altı mikro olduğunu görüyorsunuz ki bu sizin düzlem içi bulduğunuz değerden fazladır. Yani en büyük kayma birim şekil değiştirmesi sizin çalıştığınız düzlemde gerçekleşmemektedir. Buradan bunu anlayacağız. Evet, aşağıda da zaten benzer bir not var. Bu durumda düzlem içi maksimum kayma açısının her zaman en büyük kayma açısını göstermediğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, son örnek bu. Önceki örnekte verilen şekil değiştirme halinde A asal gerilmelerle doğrultularını, B en büyük kayma gerilmesi ve doğrultularını hesaplayınız. Yani buradan sizden talep edilen birim şekil değiştirmelerle çalışıyorsunuz. Buradan gerilmelere geçebiliyor musunuz? Rahatlıkla geçebiliriz. Genelleştirilmiş Hooke yasası dersimizde birim şekil değiştirmelerle gerilmelerini bir, birbirine bağlayabilmiştik. Dedik ki şurada sigma x eşittir epsilon x artı Poisson oranı epsilon y'li böyle bir ifade sunmuştuk size. Burada tek fark asal gerilmeleri ve asal birim şekil değiştirmeleri kullanmak. Sigma biri sigma x yerine sigma bir, epsilon x yerine epsilon bir ve epsilon y yerine epsilon iki yazarak sigma biri hesaplayabilirsiniz. Benzer şekilde sigma ikiyi de hesaplayarak asal gerilmeleri bulabilirsiniz. Arkadaşlar izotrop malzemelerde Asal birim şekil değiştirmeler ile asal gerilmeler aynı doğrultulardadır. İlave bir doğrultu hesabı yapmak gerekmez. Direkt olarak hatırlayınız on beş nokta beş derece bulmuştuk. Şurayı da eksi yirmi dokuz nokta beş derece bulmuştuk. Bu dereceleri, bu açıları oraya işleyebilirsiniz. Gerilme problemi için de işleyebilirsiniz. Şimdi bu A şıkkı arkadaşlar. Şurayı şöyle ayıralım. Asal gerilmeler. En büyük kayma gerilmesi ve doğrultularını hesaplayınız. Burada da arkadaşlar kayma birim şekil değiştirmesiyle kayma gerilmesinin birbirine nasıl bağlandığını görüyorsunuz. Rahatlıkla zaten şu E bölü iki çarpı bir artı Poisson oranı kayma modülüdür zaten. Buradan kayma gerilmesini rahatlıkla hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. En büyük kayma gerilmesini. En büyük kayma gerilmesi, şurada bakın bir not var. Bu şekilde hesaplanacağı gibi asal gerilmeleri birbirinden çıkarıp ikiye bölerek de hesaplanabilirdi. Bunu Mohr çemberini konuşurken detaylıca e, konuştuk diye hatırlıyorum. Bu da işin bir geometrik yorumu. Yani iki yüz dörtten yirmi dört nokta altıyı çıkarıp ikiye bölerek de bulabilirsiniz. Bu birinci alternatif, bu ikinci alternatif. Yani bu yapmanız gereken bir şey değil. Evet, peki. Peki bu doğrultuda, yani en büyük kayma gerilmesinin olduğu doğrultuda normal gerilme ne kadardır? En büyük asal gerilmelerin olduğu doğrultuda kayma gerilmesi yok. Net, ortada. Ama en büyük kayma gerilmelerinin olduğu doğrultuda normal gerilme var mı? Var. Mohr çemberinden hatırlayın ne kadar? Mohr çemberinin merkezi kadar arkadaşlar. Direkt sigma bir artı sigma iki bölü ikiden kayma gerilmelerinin en büyük olduğu durumda normal gerilmenin ne kadar olduğunu bulabilirsiniz. Yönlenmiş eleman üstünde de bu gerilmelerin nasıl gösterileceğini daha önceki derslerimizde konuşmuştuk. Burayı size bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu derste bu kadar. Bu ders de kısa bir ders. Herhalde şimdi herkes gerilmeler ve birim şekil değiştirmeler arasında kurduğu ilişkiyi daha güçlendirmiştir. Ve de Mohr çemberine biraz daha alışmıştır. Gerilme dönüşümleri içinde, birim şekil değiştirme dönüşümleri içinde Mohr çemberinin çok kuvvetli, güzel bir araç olduğunu fark etmiştir. Bu derste eğer birim şekil değiştirme, böyle normal birim şekil değiştirme yerine normal gerilme, kayma birim şekil değiştirmesi, kayma açısı demek yerine kayma gerilmesi demiş olabilirim. Yani bunları söylerken karıştırmamak çok zor. Fark ettiğim yerlerde düzelttim. Ama siz de eğer fark ederseniz bana dönüş yaparsanız sevinirim. Oraları, videoların o kısımlarını editlerim. Kolaylıklar, iyi çalışmalar.